Gel bakalım. Gel bak. Bak Zeliş'te. Bak Şirin teyzeye geldik. Gel bakalım. Geç bakalım. Gel benim güzel. Gel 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 gel
Celal oğlum, hayırdır inşallah. Ben çıkarken bu kız uyuyordu. Ne oldu?
gel. Şirin Hanım, Zeliş bu gece sende kalsın.
Tamam, kalsın.
Ama dışarı salma, tamam mı? Evde dursun.
Tamam oğlum. Sen iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
Şirin, kim o?
Hasan dayı mı o?
Evet.
Celal oğlum gelmiş Zeliş'le.
İçeri alsana. Ne duruyor?
Sen Zeliş'i götür, Hasan dayı çağır bana, tamam mı?
Tamam.
Bak bakayım kurban oldum. Ben şimdi gidiyorum, sen burada kalacaksın. Sonra gelip alacağım ben seni. Sana söz veriyorum, kimse seni korkutamayacak bir daha. Senden çok özür dilerim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi geç bakalım. Hadi geç. Hasan dayı.
Maraşlı oğlum. Girsene içeri. Niye kapıdasın?
Yok gelmeyeyim gelmeyeyim şimdi. Senin silahın var mı?
Var. Var tabii. Eski ama. Dur bir bakayım ben.
Getir bakayım.
Emektardır ama sağlamdır evelallah. Olur mu?
Güzel güzel olur.
Buyur.
Sen de kalsın, sana lazım olacak. Bak şimdi benim lafıma güvenmen lazım, soru sormaman lazım, tamam mı? Ben gelene kadar seni sana emanet. Eğer bir tehlike sezersen, bu kapıdan biri girecek olursa gözünü kırpmadan vur onu, tamam mı?
Zeliş kızım mı tehlikede?
Öyle dayı, öyle.
Kim o kansızlar?
Vatanına, milletine, çoluğuna, çocuğuna hayır olmayan adamlar bunlar dayı.
Anladım evladım. Sen merak etme. Zeliş kızımız bana emanet.
Tamam, tamam biliyorum. Kapıya adamlar koydum dört taraftan, aklın kalmasın, tamam?
Tamam oğlum.
Hadi size emanet. Eyvallah.